As the storm carries on up high, and the clouds roll by.
Он кикнулся.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike C S G O oynuyoruz arkadaşlar.
Он кикнулся, Юра, что ты лох, не жалко его, ну ладно. Пусть так будет. Слышь, плюс четыре бота, погнали, погнали, сейчас.
Ee, C S G O'da e, neydi bu? Yıkım da evet arkadaşlar. Yıkım oynuyoruz arkadaşlar. Ee, çok hızlı bir giriş yaptım. Niye böyle bir şey yaptıysam neyse.
Я гейба убил, пацаны, я гейба убил.
Şuraya bakalım. Şurada. Şu an oyunun sesi çok kısık, hiçbir şey duyamıyorum.
Меня посадят, пацаны, меня, наверное, забанят, я гейбу.
Onun için ses de kısamayacağım.
Бота гейбу зовут.
Ee, tamam biz kazandık.
Пацаны, почему бота гейб? Я гейбу.
Arkadaşlar C S G O videolar gelecek.
Э,
Şu adamla şey yapalım ya. Bir de kim vardı? Şu muydu?
испугался.
Tamam. Hepsiyle iletişime engelli. Tamam.
Так, ребята, блядь, настал тот момент, когда мы должны не давать им сосать писи, потому что это уже неизлечимая болезнь.
Evet arkadaşlar. Bunlar da engelli. Bizim takımdan hepsini engelli. Tamam. Süper oldu. Ben sesleri gelmiyor en azından. Şöyle yapalım. Adamın canı çok az. Kimse gelmiyor. Şuraya bakalım bir de. Şuradan kimse geliyor mu? Buradan da yok. Arkadaşlar sık sık C S G O videoları gelecek. Ee, bomba, bomba nerede? Ah be. Sesten hiçbir şey duymuyorum. Oyun sesini biraz açsam mı? Böyle ayarları. Ee, biraz açalım. Tamam. Süper oldu. Burada. Burada. Zaten tek kişi kalmamış mı? Tamam. Bur bura nere lan? Ciddi. İki saat bir de bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sesim bir çoğalıyor bir azalıyorsa kusura bakmayın, mikrofona yakınlaştırıyorum. Bir de arkadan ses geliyorsa inşallah şu adamı atarlar ya. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın, klima çalışıyor, ev biraz soğuk. Ya bu adam niye burada duruyor böyle ya? Allah Allah, neyse. Salak. Yes. Ben bedavadan geldi zaten. <laughs> Adam da öldü. Neyse hiç adam vuramadım. Niye böyle bir şey oldu bilmiyorum, sesten dolayısıyla galiba. Şöyle gidelim. Burada şu anlık kimse yok. Tamam. Bunu aldık. Ah düşüyordum.
Bunu da vurdum. Süper, çok güzel gidiyor. Bomba niye oraya gitti şimdi? Yine bir saatlik yaptı. Bomba düşecek şimdi ya. Tamam. Oo süper. Ya vuramadım. Adam orada. Alın onu. Tamam, P doksan bir de flash aldık. Süper. Çok güzel. Süper. Arkadaşlar biraz abone olduktan sonra, ya abonemiz çoğaldıktan sonra şu an altmış abone falanız arkadaşlar. Ee, e, iki yüz abone lan vuramadım. Ee, arkadaşlar şeyli videolar çekeceğim. Mesela kameralı. Ya bu nedir ya? Dur anlatamadım şey arkadaşlar, kusura bakmayın. E, iki yüz üç yüz aboneye gelince arkadaşlar e, facecam'li videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, kameramda var zaten. Düşünüyorum yani, şu an abonem az, gerek yok. iki yüz üç yüz aboneye geleyim, dört yüz falan aboneye geleyim arkadaşlar. E, bu daha belli değil. E, kim bu? Atmayın. Dursun. Bir daha öyle arkadaşlar, e, başka yok. Adam vururken falan şeyim, e, konuşmayı bazen yarıda kesiyorum arkadaşlar. Odaklanıyorum. Onun için Allah Allah. Dediğim gibi işte arkadaşlar, konuşmayı yarıda <laughs> Hal gibi ölmüşüm ben de. Neyse. Adam orada. Öldü. Ee, tam bu da öldü. Nerede diğeri? Gene aynı yerinde mi? İnşallah kazanır. dört sıfır kazanıyoruz. Çok güzel. Adam orada pustu. Diğeri de orada. Ne lan bu adam? Ha. Ee, e, konuşacak bir şey bulamıyorum. Ne konuşsam diye düşünüyorum bu arada. Arkadaşlar video atamıyordum. Bunun sebebi şey olabilir. Ne olabilir? Bilgisayar yoktu. Artık videolar sık sık gelecek arkadaşlar. Şimdi üç gibi ah, geldi. Furkan başta girmiş. Şurada kimse var mı? Bakalım, kimse yok. Adam buradaymış. Tam bunu aldı. Bomba oraya düşmüş. Kim attı bombayı? Alalım bombayı da. Ben genellikle kafa...
Kapının arkasına koyuyorum arkadaşlar. Bir de yukarı çıkıyorum. Bir bombayı alayım, tamam. Bir kişi kalmış zaten. Buraya koyuyorum, kuruyorum arkadaşlar. Sonra yukarı çıkıyorum. Böyle bir taktik var. Yukarı çıkıyorum. Adam zaten bombayı çözerken buradan öldürüyorum. Şimdi adam nerede acaba? Ee, şu an burada değil. Tamam, aldım zaten adamı. Ee, arkadaşlar rekabetçi çekecektim. Rekabetçi de ban yedim yedi gün. Şu an kaç gün kaldı? üç gün falan yok. iki gün kaldı arkadaşlar. Onun için çekemedim. Ben de beklemeyin dedim. Hemen çekeyim. Kanal boş kaldı. Bir de eğitici video çektiydim arkadaşlar. Kimse gelmiyor bile. Bulamadım. Lanet olsun ya. Öldü o zaten. Diğer adam nerede? Şuraya bakalım. Burada da yok. Nerede bu adam? Neredesin senin lanet? Nerede bu adam ya? Ee, bu adam kesin base'dedir ya bu. Evet. Bu da base'deymiş. Buraya pusuyor. Böyle. Öldüremedim. Bir Deagle'a geçsem güzel olacak da. Drop bomb please. Bombayı atsa bana. Neyse. Daha atmayın. Ana adama şey oldular. Şöyle gidelim. Tamam. Bunu aldık. Bomba oraya düştü. Al işte. Nerede bomba? Ha, bomba düşmemiş. Düştü sandım. Düşmemiş. Bombayı kur. Bombayı kur. Bombayı kur ne demekti lan? Unuttum ha. Neyse. Of. Ya süper. Deagle'ı da geçtik. Eh, yediye bir. Kesin kazanacağız be. Bunda takımlar değişmiyor muydu? Takımlar. Drop one please.
Let's go. Let's go.
Kick. Bu adamlar salak, yemin ediyorum. Birbirlerine atıyorlar anca. Arkadaşlar bu skin'i de yeni aldım. Silahım. Güzel. Ya, bence güzel.
Şuradan diyor, duralım. Bombayı alalım, sabah olmuş zaten. Bombayı aldık, tamam. Hemen yukarı çıkayım şöyle. Hop, tamam. Oldu. Şöyle bombayı çözen kimse yok. Şuraya bakayım şöyle. Ve bizde bombayı çözen de yok. Tamam. Şöyle hop. Kimse yok hala. İnşallah ölmem. Kazanırım. Öl. Oh süper, altı can. Oy, oy, oy. Adam bombayı görmedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süper. Sıradaki rütbe. Aa, başarım kazandım. Oy, Nova'ya geçtim. Süper. Yani flash bombası da verdi bana. Şöyle bir yukarı çıkalım. Zaten bu yakın mesafeden işliyor. Hemen flash şöyle atacağım. Ya olmadı be. Bir dakika, şu adamı, şu adama gitmiş midir ki acaba? Buradaki adam nerede açıyor? Ya ben de gidince olmuyormuş. Bir dakika. Buradaki Şöyle oldu. Kaç kişi kaldı? bire beş. Oo. Oha lan. bire beş adamlara bak. Benim adam işte.
Да неужели, неужели два раунда, два раунда, охренеть. Не понес...
Вот это да!
Не понеся...
Что творят?
Не понеся потерь, а охренеть, это вообще это невозможно просто.
Şuna takımdan takıma en sonunda ha, takımlar değişiyor şu an.
То ли
Karşıdaki tam bir e, karşıdaki takım biraz şey noob gibi. <laughs> Noob'a benziyor. E, şuradan şurayı yani yetmez ki. Amına kodumun adamına bak. Yapma ya. Yok artık böyle bir şey. Ciddi misin ya?
Rezil oldum şu an. O kadar bir utandım, utandım ki. Bir burada zaten tek kalmış bu. Mikado Kun diye bir şey. Kunmuş, kum değilmiş. Ee, Argordo öldür. Abi öldürmüyor. Ha, öldürdü. Adam beni bıçakladı abi, P doksana geçtim. Ama P doksanda olsaydım M dört A bire geçerdim. Süper. Bu P doksanda binanın içinden gideceğim. Şu binayı bilmiyorsunuz. Bu remake şeyden alınıyor galiba. P D ikiden. P D ikide de var bunu. Şöyle gidelim. Şöyle hop. Olarak. Oo. Aa, yukarıda adam. Nerede acaba? Tamam, onu aldım. Ya. Oo, süper süper süper. Adam aldı ikisinde. Şu an bir ve bir kaldılar. Adam yukarı çıkıyor. Dur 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 dur. Oo, helal. Nice adam. Süper, bu el bizde. Bu el yani kazandık. Kaç dakika oldu video? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ee, yok aynen bir fikrim yok. Kör oldum. Lan vurdum ben ona. yetmiş beş vurmuşum. Nerede vurduğum adam? Even bir şey bir şey bir şey bir şey. Ölmüyor. Ee, kaç kişi kaldı? Nerede onlar kaldı? Oo, bunu da aldık. Yok, onlar almış. Seviniyorum ben de ya, Allah Allah. Neyse gidelim. Silahlasaydık çok güzel olurdu. Deagle'a geçerdik. Deagle'da ben güzel oynuyorum. Yani. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Şuradan gidelim. Abi burada bomba patladı. Evet. Önden bir gitsin adam şöyle. Şu yukarıda bakalım. Var mı? Burada bir adam var. Gördüm Yukarıda kesin bir adam vardır, ben Allah düşüyordum. Aa yokmuş. Bomba düştü galiba. Şöyle hop. Allah canım gitti.
Нет.
Evet arkadaşlar kazandık.
А, ну давайте можно было.
Ee,
Давайте Happy House.
İki yemek kalır.
Давайте Happy House.
videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
До, до, до третьей. Давайте Happy House.
Ee, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Bang, guys, bang!
Bye bye.